Dedim gitti. Telefon gitti. Kafayı yedim ama. Koştur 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 gittim. Vallahi ne yaptım söyleyeyim.
Söyle.
Oradaki kızcağızı hani böyle dedim.
Sakız aldım. <laughs> Ne oluyor bir anda? Ay balon şişiyormuş.
Ne yapıyorsunuz?
Böyle.
<laughs> Hazırlık yapacaktık.
Mikrofon Arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Çok güzel, çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Ee, Rüzgar'ın doğum günü hazırlıklarını yapacağız. Arkadaşlar Rüzgar'a Batman'le doğum günü yapacağız.
Hı hı.
Bugün gideceğiz şimdi alışveriş yapacağız. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Hayatım kapalı alanda güneş gözlüğü takıyorsun. Annem geliyorum hemen, bir saniye bekle. Sürpriz mi yaptın?
Bu videoda benim görevim Rüzgar'ı arabada oyalamak, alışveriş yapacağız. Ondan sonra Batman konseptinin şeyi için ee,
Aynen. Çok güzel bir şey düşündük arkadaşlar. Son kartondan hazırlığı kendimiz yapacağız.
kendimiz yapacağız.
Muhtemelen Can abinizle ben akşam bu akşam oturup kırt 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 kesim mesim.
Kesin, evet.
Hiç de anladığım bir şey değil.
O süreç bakalım ne olacak, neler yaşayacağız.
Sen yapacaksın, ben izleyeceğim hayatım.
Hadi bakalım. Gözlüklerim de burada. Bir yere koyamayacağım için şimdiden taktım. Kapalı alanda güneş gözlüğü takmıyorum arkadaşlar normalde. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum.
Evet şimdi nereye gideceğim ben sana söylüyorum. Ataşehir, Necmettin Erbakan Caddesi.
Nereye gidiyoruz biz?
Rota hesaplanıyor.
Vay Yandex gibi kocam var be.
<laughs>
Rüya buradan sonrası senle benle küçük bir e, çılgınçılık yapacağız seninle. Hadi gel bakalım Rüya.
Gel sen gelmiyorsun.
Rüzgar sen otur anneciğim. Ay ne kadar zor ikna oldu. Rüya bekle bekle. Ay çok güzel şeyler var. Yürü girelim içeri. Ne oluyor bir anda? Ay balon şişiyormuş. Ay her yerini balon da mı alsak? Neyse şu anda Rüzgar'a çaktırmamamız lazım. <gasps> Rüya bak burada ne var?
Bir, kaç kişi?
Dur bunlardan alma, bunları yapacağız evde. Bana güven.
Ya anne alalım ya.
Hayır. Bana güven ya. Şimdi Rüya nereden başlayalım? Bunlar ne? Ay bu bardaklar çok güzelmiş. Ama çok değil mi? <gasps> Rüya şunlar ne?
Rüzgar'a hediyemiz var ya.
Bardak mı? Bak bakayım be. Bardak değil mi bunlar?
on üç, on on dört, on beş, on altı sana.
Çok yirmi tane çok bize.
yirmi saniye.
Sayıyla alalım. Abiye sor bakalım istediğimiz sayıda alabiliyor muymuşuz? Yoksa burası bir toptancı mıymış? Evet Rüya tabak bunlara karar verdim. Bardak bunlara karar verdim.
Bardak şöyle.
Peçete sarı mı alsak acaba düz? Hah, düz sarı peçete alalım. Renklerimiz bu. Ee, başka ne alacağız? Bak bakalım başka neler var şurada. Ay çok güzel şeyler var. Rüya doldurdum galiba biraz ellerini değil mi? Bunu sarı mı alsak siyah mı?
Niye?
Dur bakayım. Siyah alalım. Şimdi ne kaldı geriye?
Pinyata alalım. Orada var.
Pinyata galiba Rüyacığım Batman'li yok. Düz renk de yoktur. Bütün konsept gidecek yani.
Pinyata varsa orada.
Bilemedim. Şunlardan da alalım mı masanın üstüne? Havalı durur bence.
Yok ya, bunu hiç karıştırmayalım. Direkt balon zinciri alalım. Yaş balonu almadık. Kaç yaş alacağız?
Dört.
Evet hadi bul. Sarı mı alalım, gümüş rengi mi? Altın mı, gümüş mü? bir, iki, üç, dört.
Dört bulmuş varmış.
Şey de var, altın da var. Hangisini istiyorsun?
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel, yorumlara yazın. Hani bunlardan alalım.
Bence bir şey değil mi? Ay bu çok şey ya, sünnet şeyi gibi. Bence bundan alalım bak. Sarı, gri, siyah ya. Bu o yüzden. Bunu koyuyoruz. Evet, başka bir ihtiyaç kaldı mı? Burası tamamsa.
Var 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 masa.
Ne masası?
Masanın üstüne ne sen?
Masa örtüsünü ben hallettim. Onu da alalım. Son olarak Rüya bir şey söyleyeceğim.
Şu lazım bana.
Rüya sana her dükkandan bir şey lazım anneciğim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Asıl hazırlık bölümü evde olacak ve ne yapacağız? Bir sürü fon kartonu alacağız, tamam mı? Sarı ve siyah. Sonra onları kesip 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 yapıştırıp efsane bir süsleme çıkartacağız ortaya.
Peki ne zaman Rüzgar'ın doğum günü?
Cumartesi. Kimler geliyor?
Derya teyzem, Tuğba teyzem, Efe, Emir.
Efe, Emir, Tubi. Ay çok heyecanlandım.
Ben onlar hep ağzımı Tuğba teyze diye alıştığı için Tuğba teyze.
Çok normal. Senin teyzen çünkü. Evet bunu da koy, balon zincirimiz. Balonlar tamam. Hadi gidelim. Ya Rüya bir şey söyleyeceğim. Bu dükkan dükkan geziyorum parti malzemeleri için. Bir de Rüya'yı buna ihtiyacımız yoka ikna etmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar parti malzemelerimizden... Ablayı gördün mü? Kaybettik. Nerede? Ha orada sesi geliyor. Yürü yürü yürü. Şimdi fon kartonu alacağız. Asıl mevzu bundan sonra başlıyor. Akşam evde efsane doğum günü. Batman doğum günü isteyenler bundan sonra bizi izlesinler. Yani efsane bir şey yapacağım. İnşallah olacak yani. Olmazsa diye de çok korkuyorum. Yalan değil. <gasps> İşte çıktı. Bekleyin bizi. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Derya görmesin bence bunu. Gerçekten. Bak bir de yer değiştiriyor. Şimdi Rüya ne yapacağız biliyor musun?
Açık biliyor musun?
Dur. Aldığımız malzemeleri rüzgara göstermeden arabaya koymamız lazım.
Arka bagaja.
Arka bagaja koy. Evet alışverişimiz bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Acıktık, bir şeyler yiyeceğiz önce. Sonra eve gideceğiz. Evde bakalım neler yapacağız. Arka tarafa geç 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 geç. Heh. Dikkatli ol. Bir, iki. Allah. Yapıştır. Merhaba anneciğim, nasılsın?
Döner aldık, döner döner.
Döner mi? Galiba ayran da almışsınız.
Evet, ayran aldık.
Ağzının kenarlarından belli oluyor.
Yok yok benim hayır dön.
Baban telefonda kimle konuşuyor bu kadar ya?
Merhaba arkadaşlar. El işi benden.
Tekrardan merhaba. Alışverişi bitirdik.
El işi benden sorulur. Az önce gördüğünüz gibi alışveriş yaptık ve şimdi o alışverişten aldığımız o kartonlar falan vardı onun dışında. Onlarla çok güzel süslemeler yapacağız.
Ne yapıyorsunuz?
Böyle olmaz.
<laughs> Hazırlık yapacaktık.
Mikrofon seni bekliyoruz hayatım, sen gelmeden yapamayız bir şey.
Neden?
Sen gel önce. Sen bize yol göstereceksin şimdi. Yer, yön, yol. Sendeyiz.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız, tamam mı? Bunların üzerine kare kare sarılardan kesip apartman gibi göstereceğiz. Batman'in renklerinde, tamam mı? Sonra arkasındaki yapıştırıcıyı çıkartacağız ve bunları duvara çlaps, çlaps sesi çıkartmak zorunda değilim.
İnşa, inşaat yapıyoruz yani.
Evet.
Yok ya el işi ya. Ne inşa, inşaattan ben ne anlarım.
Okulda bugün öğretmenimle gösterdiler.
Çalışmıyorsunuz ama siz. Sen telefonda bir şeylere bakıyorsun.
Ben...
Sen burada oturmuşsun, muhabbet, sohbet.
E tamam çizmiyorum ki, ne çiz?
Böyle bekliyorum. Kimse çalışmıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Burada bekliyor. Ben en baştan söyledim.
Kameraman oldun bir anda.
Benim makasım kötü. Aşkım ben kesim yapamam. Benden böyle bir şey bekleme.
Sakin, sakin.
Tamam. Ne yapacağız?
Ben şu anda çalışıyorum.
Ne yapıyorsun? Ayakta, telefon elinde. Ne yapıyorsun?
Görseli gösterdim.
Göster bize. Göster. Göster.
Bir saniye, bir saniye.
Telefonunu göster.
Bir saniye, telefonumu gösteremem, konsept burada.
Aa!
Aa!
Ya bir kısa göster be.
Tamam.
Hayır.
Yapabilecek miyiz acaba aynısını?
Göstereyim mi?
Hayır.
Tamam, gösterdim.
Göster telefonu. Hii, çok güzel, yapabilir miyiz arkadaşlar? Benim görüp beğendiğim konsept bu oldu.
elli nokta elli mi oluyor bu?
Matematik yapıyorsun ya.
<laughs>
Sen efsanesin. Kolay gelsin Rüya Hanım. Nasıl gidiyor?
Keselim o zaman.
Güzel.
Hadi bakalım. Bana çizim verdiler arkadaşlar. Ben bu şekilde çizim yapıyorum. Aşağıdaki küçük pencereler bunlardan olacak. Büyük pencereleri de göz kararı bundan bir tık daha uzun çiziyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Arka apartmanlar bu olacak.
yirmi beş iki.
Ee, ev ışıkları olarak bunlar olacak. Çok havalı bir şey gibi görünüyor. Hadi bakalım inşallah güzel olur. Görsel yavaş yavaş oluşmaya başladı. Tam değil arkadaşlar şu anda. Ama böyle şeyler yapacağız.
Bir tane daha var.
Üç tane olacak. Biri böyle, ya daha doğrusu ikisi böyle orta ikiye farklı bir şeyler yapacağız.
Diğerleri nerede bunun?
Sonrasında da e, tabii ki de balon zincirimiz olacak.
Tamam. Üç tane üç taneyi kestin sen.
Masa süslemelerimiz olacak. Bu akşamlık bu kadar diyelim mi hayatım?
Diyelim bence de.
Hazırlıklarımız devam ediyor. Biz, biz değil. Onlar kesim işlemine devam ediyorlar. Ben pek bir şeye yaramıyorum burada arkadaşlar.
<laughs>
Yalan yok. Arkadaşlar biz hazırlıkları yapıyoruz. Sabahta e, yemekler ve balon zinciri oda süslemeyi bitireceğiz inşallah. E, rüzgarı gösteriyorum anneciğim. Bak şu açtım. Uyuyor ablasının yatağında. Ve biz ona çok güzel bir doğum günü hazırlıyoruz. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günü günü. Doğum günü günü de bir değişik oldu değil mi? Doğum gününe başlamak üzereyiz. Öncelikle hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Hazırlık.
Şimdi hazırlık yaptığımız önceki şeyi biliyorsunuz. Ee, bu videonun başında olan böyle süslemeler falan filan. Şimdi getireceğiz. Onları duvara yapıştıracağız. Ondan sonra balon zinciri yapacağız. Ve de masayı süsleyeceğiz. Hazırsan başla. Hadi koş getir. Her şeyi getiriyoruz ve başlıyoruz. Evet, örtüyü serelim. Çok güzel değil mi ama örtü?
Evet.
Bütün konseptimiz arkadaşlar. Daha önce de söyledim mi hatırlamıyorum. Batman'le ilgili bir şeyler bulmak gerçekten çok zor. Aç şöyle komple. Ha.
Ben ters yapıyorum.
Aa bu büyükmüş. Evet, ters yapıyoruz.
<laughs>
Evet Rüyacığım burada. Balon bir. Balon iki. Balon şişirme şeyi nerede? <gasps> Ya. Ay Rüya senden bir şey isteyeceğim. Bunları yapabilir misin sen?
Olmaz mı?
Denerim.
Ya bir şey yok, kolay ya. Peçetelerimiz, bardaklarımız.
Madem kolay sen yap.
Sen hepsinin paketini açsana Rüya yavaş yavaş. Çatallar ve de son olarak tabaklar. Şimdi önemli olan kısım neresi? Şuranın yapıştırmalarını yapmak. Arkadaşlar bu bölümü çekmeyeceğim. Bitmiş halini göstereceğim. Yaptığımız şeyler bunlar. Bunların hepsini duvara yapıştıracağız. Bunların hepsini biz ellerimizle yaptık böyle.
Onların hazırlık videoları.
Bunu şimdi şuraya yapacağız ve de balon zinciri yapacağız. Bütün paketleri aç. Masa süslemesi sende Rüya. O zaman hızlıca ben de. Bu ne ya? Aa bu, bu da balon. Dört. Dört yaşa giriyor değil mi? Ha dört. Bir an durdum ya. Üç bitti, dört bitti, beş mi oluyor falan dedim. Dört bitiyor. Evet bununla şişireceğiz. Şunları nasıl yapıldığını da tam bilmiyorum. Birazdan bunlara da patlamış mısırlarını koyarız. Mis.
Anne bir sanki çok heyecanlısın.
Gerçekten heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak sistemimiz. Arkadaşlar.
Destek tam destek yetiştik gari. <laughs>
Ama talihsizlik olmuş, muslukları patlamış.
Musluk patlamış, telefon kırılmış, her şey bu kızı buldu. Yazık günah değil mi?
Ya Ya yemin ediyorum güldüm.
Böyle sevin, böyle gülümsediğine bakma, az önce ağlıyordu, telefonu kırıldı diye.
Ağlıyordum.
Kırılmış gerçekten.
Telefonum başımda. O kadar komikti ki yukarıdan sürahi düştü. Sürahi göğsüme çarptı. Ah dedim.
Ah.
Telefonu görünce böyle o acı bir anda gitti.
<laughs> Göğsünün acısını unuttu.
Ben size bununla ilgili bir şey anlatacağım. Bir gün ben telefonumu bir A V M'de unuttum, mağazada unuttum.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet unuttu.
Yemin ediyorum şeyde, Beylikdüzü'nde Marmara Park vardı. Marmara Park'a gitmiştim.
Ya.
Mağazada ödeme yaparken kasanın oraya bırak, ondan sonra sen dön eve. Bir de saat, saat on olmuş.
Sağ ben selamet.
Çıktım A V M'den.
Ona kadar A V M'de kaldık yani.
Yolda, yolda fark ettim. Yolda fark ettim. Telefon yok. Aa, güvenliği arıyoruz ama şey kapandı, A V M kapandı. Mağazayı arıyoruz, hani belki sayım vardır, belki şey yaparlar falan diye. Yok. Sabah oldu, ben telefonumu arıyorum. Sürekli arıyorum. Kimse de şey yapmıyor, meşgule de verilmiyor.
Ee?
Bir gün kaldı telefon orada.
Gece kaldı orada. Sabahın köründe
Almışlar mı peki görüp orada bırakmışlar?
sen dur, ara ara, ben o zaman araç da yok. Bindim şeye, e, metrobüse gidiyorum. Yolda da arıyorum birisi açsın diye. Tam Marmara Park'a yaklaşacağım, o telefonu birisi meşgule verdi. Dedim gitti, telefon gitti. Kafayı yedim ama.
Ee?
Yandı.
Koştur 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 gittim. Mağazadaki elemanlar fark etmiş. Sessize alıp koymuşlar.
Ay iyi gene Allah razı olsun.
Gittiğimde şarjı da bitmiş.
Baklava ısmarladın mı?
Vallahi ne yaptım söyleyeyim.
Söyle.
Ee, oradaki kızcağızı hani böyle dedim.
Sakız aldım. <laughs>
Hayır. Hayır. Kız onu verdi, dedim ki ya dedim.
Baba ba şey bant var, yapışma.
Bana dedim öyle bir iyilik yaptın ki gel ya, benim, sen benim ağzımı tatlandırdın dedim. Ben de gittim kendimce ona bir şeyler.
Ne?
O söyleyemem. Birkaç bir şeyler aldım.
Sakız aldın değil mi?
Yok vallahi bak şöyle söyleyeyim. Yani parfüme kadar götürdüm yani. Öyle diyeyim. Eh.
Oo, baba telefonu bizde de unutursun beni.
Oo. Bizde de unutur musun?
Ya şu an korktum siz satarsınız.
Rüya sizde de unutsun mu?
Ama asıl komik olanı söylemeyi unuttum. Şimdi Derya ablanız yanımda, o Ömerlerle gitmiştim. Giderken araba vardı, dönerken. Yani oraya tekrar gittiğimde araba yoktu. Şimdi ara, telefon gitti ya, ben arabada şöyle yapıyorum bak. Sağlık olsun ya, bir şey olmaz gittim. Ve Deryalar beni eve bıraktılar. Ben yukarı çıktım, aynen şöyle yaptım bak.
<laughs>
Dur bak. İçeri girdim. Annem işte dedi neyin var? Anne dedim telefonum gitti dedim. Telefonumu kaybettim dedim. E ne olduğunu da tam bilmiyoruz.
Aynen.
Telefonum kayboldu. Ya çalındı bir şey oldu. Gel git bakayım ne oldu dedi. Kapının, kapının oraya çekti.
Anne.
Eee. <laughs> Ağlamaya başladı. Bütün o şey gitti.
Ben
Kız hayret ve ibretle seni izliyor.
ya ben de yapıyorum. Ben
Ya niye çene çalıyorsunuz?
evet çalışalım.
Hayır yani.
Çalışın köleler.
Çalışın.
Al kurban.
Çalışın.
Rüya.
Çalışın.
Bir şey diyeyim mi? Efsane kamufle ettiniz. Arkadaşlar bakın şurada bir şey vardı.
Bir tane daha var. Bunu ne yapalım?
Ver ver. Onu ortaya koyalım.
Çok iyi oldu.
Şuraya bir şey söyleyeceğim Başak. Ben şuraya Batman koyalım mı yoksa şu balonu mu koyayım?
Evet evet.
Bir tane Batman koyalım mı oraya?
Tam şuraya bir Batman koyun.
Ne?
Bence çok güzel olur.
Bir tane oraya Batman yapış.
Bak nerede?
Bir şey söyleyeceğim.
Amblem.
Heh, şurada var.
Şunu mu yapalım, bunlardan mı koyalım?
Bak.
Bunu yukarıya, biraz yukarıya yapmışız.
Onu oraya koyarsak sarı şey olmaz. Abla şey, sarı gider.
Bir tane bir tane daha siyah.
Oraya siyah bir tane.
Tamam.
Abla koy bakayım şunu oraya. Bak.
Bir dakika. Şu iki tane siyah burada güzel olur mu?
Ya.
Bir tane de sarı var oraya.
Ortasına sarı koysan alırsın.
Derya teyze aklıma fikir geldi.
Sarı da.
Ben bunu burama yapıştırsam.
Hani sarı balon var mı?
Bence süper. Sen ne yaparsan güzel bebeğim.
Yes girl.
Hı, tamam boş ver.
<laughs> Bak burası nasıl? Bir tane mi iki tane mi şöyle?
Bunlar oynasın.
Hı, hı.
Bir mi iki mi?
Bir tane koy bakayım. Bir tane koy bakayım. Bir tane de olur, iki tane de olur.
İki, iki. Yok bence hatta üç tane. Böyle oradan bir yarasa şeyi geçiyor. Ne denir ona?
Ama diğer onları nereye koyacağız daha?
Yukarılara.
Yukarılara bunlar baksana bayağı var. Üç tane oraya koyarız, kalanları oraya. Dün kız bir saat kesti bunları.
Bakayım ben şunları.
Yemin ediyorum tek tek rüya kesti ya.
Ver bakayım.
İki tane tut bakayım.
İki tane yeter ya.
İki tane oraya daha iyi Başak.
Veya şöyle bak.
Dikkat edin ha.
Hayır hayır daha deminki gibi iyi.
Çizgili tarafları koy.
Evet öyle.
Öyle daha güzel duruyor.
Tamam.
Tamam yapıştıralım.
Bana yapış.
Teyzoşko iki tane iyi bence oraya.
Anne nerede?
E orayı burayı buraya.
Gel buraya yapıştır. Gel buraya yapıştır onu.
Heh, yukarılara yapıştırın onları.
Ağzına bant kaldı.
Süper.
Dikkatli.
Bak biraz da havalı havada durdular, uçuyor gibiler ha.
Şöyle gibiler. <laughs>
Süper oldu. Heh, yukarılara doğru yapın çünkü e, zaten aşağıda resim çekiliyor olacağız.
Gel ben seni kaldırayım, yapıştır bakalım. Bir, iki, üç. Haydi bakalım.
Uçtun işte bu kadar.
İşte bu kadar.
Değil mi? Sandalye diye bir şey var. Medeniyet şey. Niye birbirimizi kaldırarak çıkıyoruz?
Ben burada, ben burada güzel olmuş yani.
Efe, oğlum çok yoruluyorsun annem orada.
Yani biraz sonra sen bana diyeceksin herhalde.
Yapma anne böyle. Bak Başak teyzem bırak biraz çalışsın. Sen hep çalışıyorsun anne. Hiç umurunda bile olmaz.
Çok benim için şey bir doğum günü oldu ya. Değişik yani. Hazırlığı falan filan her şey çok değişikti.
Ama şahane olacak değil mi?
İnşallah.
Seninkinden güzel olabilir mi? Asla. <laughs>
Anne ben sana neyi söylemeyi unuttum.
Abla yanlara doğru koy olur mu? Çünkü ortada resim çekilecek.
Oralara da koyarım. Tamam hadi.
Heh, böyle yanlara doğru koy.
Ha, ben resim çekileceğiz diye şey yaptım. Biraz yukarıya koydurdum.
Evet.
Ama şunu hesaplayamadım. Bunu yukarıya koyacağız mı?
Bence onu da şuraya koyarız. Tam orada yukarıya.
Daha bak daha mantıklı.
Ha?
Mantıklı.
Evet. Heh.
Orası iyi olur gibi.
Tamam.
Efe, şu sandalyeyi şuraya getirsene ben yukarı çıkayım.
Güzel.
Oldu böyle ama sanki böyle dünyayı kurtarmış gibi davranma.
Gel gel sen oraya yapıştır.
Benim fikrimdi o.
Yapmıyorum. Daha da yap, daha da da olsa gelmem.
Gelmez.
Sen yaptın, ben kaldım ortada tek başıma şahsen benim yap.
<laughs> Gelmiyordu bak. <laughs>
Anne.
Efendim.
Biz cuma günü sınav yaptık.
Aklıma fikir geldi. Efe baksana.
Hayır hayır.
Bıyık gibi ya, bıyık gibi. <laughs>
Yakala rüyanı. Aşağı in birazcık daha. Heh, bak Başak böyle iyi değil mi? Gel bak kamerana.
Bence çok güzel oldu.
Evet böyle iyi, süper.
Tamam.
Ya çok güzel olmadı mı?
Evet.
Güzel oldu, bir şey diyeceğim.
Batman'i sevmememe rağmen çok tatlı.
Niye sevmiyorsun ki Batman'i?
Çünkü pembe değil.
Ama ki
Evet.
<laughs>
Bu mantıkla ilerleyemeyiz ama.
Ya. Ee, beklemeyin hadi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yok, söylesene.
ben rüyaya laf yetiştirmeye çalışıyorum. Başak geldi arkadan böyle <laughs> ne oldu?
Aa! Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hazırlıkla ilgili bütün aşamaları çektik. Konsept tamamen tamam, tabakları üretmesek de yani şu üretim.
Aslında biz devam edeceğiz. Ama
Doğum günü, doğum günü videosunu izlemeyi unutmayın.
Yarın.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Vampir, Vampir köylünün Batman'in dönüşünü izleyin. <laughs>